Tırnak yeme davranış görülür. Yani 3-4 yaşlarından önce görülmez. Şimdi buradan kendiniz çıkartabilirsiniz. Tırnak yiyen çocukların ailelerin çocuğuna tırnak yiyenlerle rastlanmaktadır. Anne baba tırnak yiyor mu?
Eşim yaparmış çocukken, ben onu bilmiyordum.
Bilmiyorsunuz. Şu anda yiyor mu tırnak? Farkında var. Devamlı değil, belki stres anların. Eşiniz diyorum. Bir bakınız yani, bir takip ediniz yani. Çünkü o da bir öğrenme bir ürünüdür. Yazıyor. Bunun içinde tırnak yemenin bir taklit olduğu ve büyükleri taklit etmekle suretiyle öğrenildiği bir üründür. Yani bu hem taklit hem de çocuğun yaşamış olduğu travmalardan dolayı. Şimdi geleceğiz. Bakınız. Hanımefendi. Bakınız ne diyor? Neden kızınız tırnak? Güvensizlik. Tırnak yeme bir güvensizlik belirtisi olarak kabul edilir. Aile içinde aşırı baskılı ve otoriter bir eğitimin uygulanması, çocuğun sürekli azarlanarak eleştirilmesi, kıskançlık, yeterli ilgi ve sevgi görmeme sıkıntısı ve gerginlik başlayınca neden? Güvensiz. Yani şimdi hocam neden tırnak güveni doldurmaya çalışıyor? Bir fikriniz var mı?
Meşguliyet.
Yo, tamam, doğru, çok güzel. Ablenkung, meşguliyet, çok güzel, bravo. Başka?
Annesi hep yapma diyerekten ilgi toplamak istiyor bence.
Doğru, doğru. Af, bravo. Biz buna evreler dedik ya, orale faz diyoruz. O anla çocuk temel, yani ben meme vermiyorum da yani çocuk temel güvenini anne ile, anne çocuğa temel ihtiyacını verdiği anda göz teması çok önemli. Göz teması önemli. Annenin o çocuğa bedenine dokunması çok önemli. Çocuk kendini güvende hissediyor. Eğer anne kendi psikoloji sıkıntılarından, eğer bir diyoruz ya hamileden sonra depresyon yaşama oranı yüksek, o durumlarda anne kendi psikoloji sıkıntısını çocuğa aktarabilir. Ve çocuk da temel olarak güvende hissetmediği için tırnak. İleride de bu çocuklar ne olabilir? Alkol, sigara, o da az ya. Bu bağımlılıklar oluşabilir.
Evet. Geliyoruz. Anne baba yaşam, anne babanın yaşantısı da önemli bir etkendir. Anne baba geçimsizlikleri, anne babanın sık sık kavga etmesi, anne babanın kavga etmesi, ayrıca anne babanın çocuklar arasında ayrım yapması, bakınız, ayrım yapması, çektiniz mi? Aşk olsun. Aile herhangi bir bireyin tırnak yeme, onu da anladık. Tırnak yeme de olaylara bağlı olarak gelişebilmektedir. Çocuğu tedirgin eden, bunları da konuştuk. Şimdi alınabilecek önemli önlemler. 3-4 yaşına kadar, bakınız 3-4 yaşlarında görmemezlikten gelin. Önce bir, neden bu? Önce bir takibe alın. Önce bir takip alın çocuğu nasıl gelişiyor? En etkili yöntem 3-4 yaşlarına kadar bu alışkanlığın anne baba tarafından görmemezlikten gelinmesidir. Daha sonra bu alışkanlık devam ederse çocuğun gerginlik ve uyumsuzluk nedenleri iyice araştırılmalı. Neden gergin araştırılmalı? Olmazsa yardım alın bu konuda. Bunlar saptanarak çözüm getirir. Çocuğu azarlamak, korkutmak. Bak korkutmak. Sen yine mi tırnağını yedin? Acı süreceğim, şey yapacağım. Kork, buyur. Heh.
Tırnak yemeği tam olarak anlamadım. Tırnağını yemek koparıp atmak anlamına geliyor yoksa direkt koparıp yutmak mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yok yani tırnağı böyle oynamak. Yani tırnağı yere atabilir de ay oynamak. Yani ağzında olsun. Yeter ki ağzında olsun. Yutanlar da var. Yutanlar. Ama neden bu böyle? Şimdi agresif çocuk, bunu nereden tanıyorsunuz? Çocuk çocuğa meme verirken 8 aylarda efendim? Aha, okey, tamam.
Evet. Ya jetzt haben wir doch. Jetzt haben wir doch Ursache. Eğer gerçekten bir sorun varsa beni de arayabilirsin. Bu konuda da size bilgi verebilirim yani. Eğer bir sorun olabilirse yani. Ben daha mı temel özgüven yani. Temel güven yani. Evet. Şimdi bakınız. Bunu yaptık. Çocukları korku, kaygı yaratacak durumlardan uzak tutmak gerekir. Küçük çocuklara kaygı korkusu, televizyon, tırnak yiyen çocuklara geceleri yatar eski hafif eldiven giydirmek olabilir. Eldiven giydirmek olabilir. Çocuk gece tırnaklarını yemek veya ısırmak istediğinde hatırlayıcı olması bakımından yararlı olabilir. Ne olabilir? Ne yapabiliriz? Çocuk şimdi alışkanlık hale gelmiş.